Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra bugün sizlerle ne oynuyoruz?
Korku oyunu.
Adı ne?
Ee, Slender The Arrival diyor ama bu aslında Slenderman'i bilir, bilirsiniz.
Slender diye bir oyun oynuyoruz. Evet.
Onun oyunu.
Bakalım nasıl bir oyunmuş arkadaşlar. Hep birlikte oynayalım. İyi seyirler diliyoruz. Bakalım bugün korkacağız mı Elif?
Bakalım.
Hadi bakalım.
Beşe oyuna başla dedik.
Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Donduk.
Bir araba var.
Görüyoruz. Ne yazıyor?
Okuyamadım ki, hızlı geçti.
Arkadaşlar Slender diye bir adam varmış herhalde. Değil mi Elif? Elif.
Anne dur, bakıyorum. Ve diyor
Ne diyor şimdi?
Ana.
Aa, ne güzel hava arkadaşlar. İlk defa korku filmlerinde bir gündüzde uyanıyoruz.
Evet.
Ve bahçede mis gibi hava, orman gezisi.
Orman. Biliyorum orman zararız. Bu tarz oyunlar ya Slenderman ormanda olur. Bu arabamız sanırım. Aa, arabamız çarpmışız.
Ha, yol kapanmış.
Evet.
Tamam. Bence arabanın önünden.
Ben yürüyeceğim. Shift var mı? Shift var.
O koşma varsa arkadaşlar bittik.
<laughs> Ne kadar güzel. Sesi duydunuz mu?
Kurt sesi.
Müzik çalıyor.
Oo. Bir müzik çalıyor arkadaşlar ve korkunç bir müzik. Burada bir şeyler diyor.
İzleniyormuş gibi hissediyorum.
Yok, bu hava güzel arkadaşlar. Bu da korkulmaz bence.
Arabaya hiçbir şey yapamıyoruz.
Kesinlikle arabalardakiler yok olmuş.
Ee, bu yol burada devam ediyor. O tarafa götürüyor bizi. Yukarı doğru gene.
Ya bayağı bir duvar örülen bir yer var. Çin Seddi gibi. Değil mi? Biri mi geliyor?
Aa, biri geliyor.
Abi kim geliyor?
Biri geliyor.
Nerede geliyor? Senin ayak izi sesin o.
Hayır hayır, biri geliyor.
Kim geliyor arkandan?
Hava da karardı.
Aa.
Vallahi biri geliyor.
Aa, ev var orada, ev.
Biri geliyor, biri geliyor.
Bu senin sesin.
Ya. Az önce biri yürüyordu.
Arkana dön.
Az önce biri yürüyordu.
Ya arkana neden hiç bakmıyorsun? Hava da karardı.
Bakamam.
Aa, hiç gözükmüyor. Hiç git git git.
Kalmayayım ben.
Aa.
Hava kararıyorsa hava karardı görürsün.
Neyi göreyim? <laughs> Elif. Nasıl gireceğiz? Bunun kapısı nerede?
Burası.
Hemen de kapıyı tanıdın ha.
Satılmış.
Oo, çok güzel ev arkadaşlar.
Kim ormanın en dibine bir ev yapar ki?
Villa. Ben yaparım mesela. Aa, anahtarı nereden buldun?
Live in the doors open close.
Ee, kapalı diyor. Açıldı. Açıldı mı lan? Yok.
Kilitle.
O zaman burada camdan gir. Orada birileri var mı? O biçim ses. Ne oluyor lan? Kameraya mı çekiyor?
Yok, cama girmeye çalışıyorum ama cam...
Cam kapalı. Nereye giriyorsun?
Yok, anahtar bul falan demiyor.
Bak şu pencerenin şurada kulp var. Çık yapacaksın, açacaksın.
Sürüklemiyorum ben. Aa.
Aha bak gördün mü? Ben sana dedim oradan.
Tamam, gir o zaman adam.
Gir hadi. Giremiyor mu yoksa?
Yok. O zaman kapıyı da mı öyle açacağız? Bir dakika, ben sürükledim sanki.
Sen ne yaptın?
Aa, sürüklemem gerekiyormuş mouse'u.
Aa. Ya sürükleyeceğiz arkadaşlar.
Ben ne diyorum? Niye açılmıyor?
Açıl susam açıl. Camı da açık bıraktım.
Kapan.
Hırsız girecek.
Ha, basılı tutacakmışım.
Tamam camı kapat. Aa çanta da var burada. Biri.
Ha bak.
O ne lan?
Bak dediğim resim. Bu Slenderman'in kendisi Slenderman ormanda yaşıyor ve çocukları kaçırıyor. Hikayesini küçüklüğümde dinlemiştim.
He. Ev dağılmış arkadaşlar. Büyük bir ihtimal ee, burada çocukları kaçırmışlar.
Evet, camları örtemiyor muyuz? İki tane kadın var.
Hmm. Ne oluyor ya? Ya hayır ay kapat.
Bir de evin içinde koşuyorum ben de.
Ha. Arkadaşlar burası bir evmiş. Ay, çocuklar yok.
İteliyor mu? Aa, bileyim bak itelip. <laughs> Şaka Aha!
Ha, mouse'la. Yok kim?
Aha! Biri geliyor! Biri geliyor!
Kim geliyor ya? Abartma be.
Anne biri geliyor!
Nereye gidiyorsun ya?
<laughs> Aç!
Kapı. Hani kim geliyor? Elif.
Biri yürüdü, görmedin, duymadın mı?
Ya, nereden duyacağım? El feneri, ışıklar gidiyor o zaman.
Fener. Aa, bunun şarjı var mı? Aa, yo yo, kapan.
Radyoyu kapat.
Bu ne biçim ses?
Aa banyoda yosunlaşmış.
Flashlight kapatalım bu arada.
Bir şey söyleyeceğim.
İhtiyacımız yok, sonra kullanırız.
Banyoda minderin ne işi var?
Vallahi o ne?
Bu ne? Sıcak soğuk.
Ee, duş yapacağız şimdi burada, işimiz gücümüz yok. Biz kız mıyız erkek miyiz onu da bilmiyorum.
Üst kata çıkmadık. Spider-Man.
Oo, orası çok karanlık. Ne Spider-Man'i ya? Peki. Bu ne be? Pat.
Slender değil mi? Pardon.
Spider-Man ne alakası Slenderman'le? <laughs>
Yağmur mu yağıyor?
Cam kapalı. Camlar buraya hiçbir şey yok sanırım.
Bir şey söyleyeceğim. Burayı çok dağıtmışlar ama.
Biraz dolanalım. O ne lan? Ha, o.
Kim? Aa salıncak da var. Bahçesi güzelmiş arkadaşlar.
Böyle mal gibi bakarsan bir şey olacak diye korkuyorum.
Yalnız yağmur ve rüzgar başlamış Elif.
Bunlar açılmıyor.
Elif.
Tamam. Bir de kapı var.
Yağmurla rüzgar başlamış.
Tuvalet burası peki bu arada.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence burada işimiz yok.
Hı.
Biz dışarı çıkacağız.
Bak, oha, tuvalet ne kadar büyük.
Banyo burası Elif.
Tamam. Bence şurada bir kapı var. Bak bomboş koymuşlar oraya. Çok alakasız.
Bence dedim mi sana? Ne oluyor ya?
Koşuyorum.
Ha. Bence bahçeye çıkacağız.
Ama biz ama bizi bu eve ama bizi bu eve soktuysa bu evde bir şey bulacağız ki dışarı çıkacağız.
Kaçmalı oyunlar çok kötü ya. Baba bak bak.
Kim?
Bak bir şey yaklaşıyor.
Nerede?
Vallahi bir şey yaklaşıyor. Geberdik.
Hani hani?
Vallahi ben bu oyunda ölmezsem adım Elif değil.
Hayır hayır, nerede bir şey yaklaşıyor? Evden mi?
Abi öleceğim ben.
Ev mi?
Ha, ev yaklaşıyor bize.
Bah Bahçeden mi yaklaşıyorlar? Ay camın cam açık pencerenin.
Her üç dakikada bir, bir şey bir şey bize yaklaşıyor.
Elif.
Kapalı. <laughs> Çok korkunç.
Elif evde hiçbir şey yok. Sen kendi kendine boş boşuna şu an korkuyorsun ha.
Merhaba canım.
Ne merhaba canımı?
Bir şey yokmuş canım.
Yok bir şey işte. Bahçeye çıkalım biz.
Hayır anne, yağmur yağıyor, ne bahçesi?
E, evde bir şey yok. Burada bir şey çö- O neydi? Biri bakıyor zannettim be.
Oy işte ben de ilk başta öyle zannetmiştim.
Pis. Kapat bu kapıyı bir daha. Bu kapıyı kapat ya. Yok kapalı. Burada biri var mı?
Anne!
Sen ne yapıyorsun ya?
Anne! Ah!
Bu önümüze mi geldi? Aa, önümüzde bacakları vardı. <laughs> Öldük mü? Burada bir şey yazıyor bak.
Aa, görevler var.
Ne diyor?
Ben çok severim görevleri.
Ha, flashlight.
Ee, fener diyor.
Aldık.
Bateri diyor. Kapıyı aç diyor. Lighter, ışık, kerosene.
Kerosene. Keros.
Sadece kerosene de extra tapes ne demek bilmiyorum.
Tamam, önce bataryayı bulacağız. Öyle mi?
Serap book diyor bak.
Bence.
Aa.
Değil mi Elif?
Hı?
Yukarıda da kitaplar olabilir. Çocuk
O geliyor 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 geliyor.
böyle yürüyor. Şık şık şık. İşe yaramaz. Gelir. Bak geliyor. Aa, hayır, o, o zannet.
Öleceğim. Evin içine girdi zannetti. Benim yürüyüşümmüş. Evin içine girdi zannet.
<laughs> Kafasını çıkardı.
Evin.
Kafasını kafasını çıkardı zannetti.
Hayır hayır. Hayır o değil.
Ne ne? Salak evin içine girmez.
Evin içine girdi zannet. Bak yürüyorum ya.
Evet.
Az önce evin içine girdi zannettim.
Yok giremiyor işte o salak.
Diyor ki e, merhaba ben Cat.
Cat diyor.
Son konuşmamızdan bu yana epey zaman geçti. Değil mi? Umarım beni unutmamışsındır. Mektup yazmanın biraz eski moda olduğunu biliyorum ama bazen oturup bir şeyler yazmayı seviyorum. Anlıyor musun? Yani o sırada ne yaptığımı hatırlayamıyorum ama çocukken yaptığımız tüm bu şeyler geçen gün aniden aklıma geldi. Bu ikimizi anlatıyor. Aha dur diyor. Geceleri ikimizin de maceralar atabilmemiz için gizlice geldiğimi hatırlıyor musun? Hayalet avlamak. Onu arardık. El fenerini ağaçların arasında tutar ve her küçük önemsiz gürültüye atlardık diyor.
Burayı kes.
Hemen bakalım. Burası. Aha.
Aa bak anahtar.
O tuvalet bu tuvalet değilmiş.
O tuvalet ne tuvaleti?
Zor.
Al anahtarı. Çık içeri.
Burada bir tane daha tuvalet var ya.
Al. Sabahtan beri bu anahtarı arıyoruz arkadaşlar ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay şimdi ge- ecelimiz geliyor. Ha şu kapı kilitliydi.
Bu muydu? Ha, hemen yukarıdaymışız. Zırh.
Dom.
Allahu Ekber. Ya ilahe illallah.
Bismillah.
I see you. Oh, you are wonderful.
Oh my god. Oh. <laughs> Benim de üzülüm.
Kız çocuğun odası. Çocuk hep resim çizmiş. Gördüklerini çizmiş.
Güvenli.
Safe.
Stop it.
Arkanda camdan kesin gelecek.
Bak bir şey diyeceğim. Şu ne?
Kesin.
Pi şey fişeğe benziyor bak. Burada fişek var. Şurada da fişek var. Slenderman çarpıp fişek yuvarlak altına almış. Bunlar bir şey mi anlatıyor acaba bize?
Ha, arkana bakarsan bir şey göreceksin şimdi. Ay, cam kırık.
Cam kırılmış.
I see you. Aa, kapı açık orada.
Kapı açılmış. E biz aç mıydık?
Biz açık mıydık?
Biz oradan biz aç mıydık?
Biz açtık ya.
Biz aç mıydık?
E buraya niye girdik? Burada bir şeyler var kesin.
Kapıyı kapattım.
Ha.
Aa, camdan çıkarsa koşmam gerekir.
İşte ben de sana diyorum ki niye kapatıyorsun ya?
Aç, açayım mı kapatayım mı?
Aç. Ne oluyor lan?
Aa, ağlayacağım. Ağlayacağım ağlayacağım bir şey geliyor. Anne bir bana da vur dirsek vur. Dur bakalım şimdi duvara.
<laughs> Ay, o neydi öyle?
Bak bak sürekli size güvenli diyor bak.
Fışık dedi. Burası mı güvenli oda? Neresi güvenli?
Bak bir dakika bir dur.
Cam kırık.
Aha şimdi kalem var.
Aha cam. Kalem. Aa! Kağıt aldık.
Fotoğrafı aldık. Fotoğraf. Aa!
Kızın bağırma sesi. Çığlık.
Tam gerilim yaratma anne, dur şimdi.
Gerilim yaratmıyorum.
Dur şimdi bakalım. Kalem var.
Ayvayı yedim.
Fotoğrafı göremedim. Fotoğrafta ne vardı?
I see you. Camdan bak. Ya çıkalım bu odadan.
Anne.
Geldi.
I love you.
Ay.
Can you see? Görebiliyor musun diyor.
Göremiyoruz. Cama cama bak cama.
Kaç diyor. Bak.
Bak.
Fişek var bak.
Kim?
Dağın tepesinde bir şey var.
Fişek.
Anlamıyorsun bak bak. Bak fişeği görsen. Fişek değil bu. Elektrik santraline benziyor.
Oraya git diyor.
Onu yak diyor. Bak. Ay bir şey anlatıyor.
Neyle yakacağız? Tamam, escape diyor.
Dağın, dağın yukarısına çık diyor.
Oha yani daha mı bulacağız şimdi?
Dağa gideceğiz büyük ihtimalle.
Bak bakayım. Ne oldu? Aa, jeneratöre çıktık. Buradan devam. Save yaptık.
Aa geliyor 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 geliyor. Aa neredeyiz? Aa.
Jeneratörün olduğu tarafa geldik arkadaşlar.
Bu da biz işimize yaramayacak.
Okuma geç. E, eve giriliyor mu acaba? Şuraya. Giriliyordur kesin. Sürgüle bakayım. Fokus. Bak, aa kulübe yok ki bunun.
Açılmıyor lan bu.
Biz buraya niye geldik ya?
Aa, burada hayvan mı besliyor?
Aa, aa bak orası.
Kim? Hor mu?
Bak.
Kim?
Dediğim yer elektrik yeri.
Hani? Elektrik tepesine çıkacağın elektriği mi var?
Bak bak orası.
Arkadaşlar eve gel.
Ah!
Allah! Düştün eve.
Bir yere geldim. Bura nere?
Eve düştün. Burası kimin evi? Senin evin.
En başından beri dolanmamız mı gerekiyormuş ormanda?
Burası neresi Elif?
Ne bileyim ben. Bir yerlere girdim ama nerelere giriyorum?
Okul.
Elektrik takip derken.
Aşağı düştün. Elektriğe giderken aşağı düştün.
Hayır ya, bilerek bilerek geldim.
Ha şey.
Dur. Ay, şu yukarıda azıcık kırmızı yanan bir direk vardı.
Aa, evet.
Onu takip ederken düştüm.
Bu mu acaba?
Ama o yukarıdaydı. Böyle bir şey demirliklerin yukarısındaydı.
Ha şu lavabonun üstünde bir şey mi var? Ha.
Hayır yok bir şey. Dolaplar açılıyor mu?
Açılmıyor.
Açılmıyor.
Dışarı çıkacağız. Belli ki burada bir şey yok.
Dur, burası çok büyük.
Evet. Bir şey yok gibi.
Bakalım.
Fırın.
İyi, ben yürümeyeceğim. Koşmayacağım bundan sonra ya. Bizim
Burası ne olduğu yukarıda yazıyormuş aslında.
o kırmızı jeneratörü bulmamız lazım. Bak şurada bak parlıyor. Gördün mü yukarıda?
Oha, ta oraya mı çıkacağız? Nasıl çıkacağız oraya?
Bak yol var burada. Boşuna yol yapmamışlar jeneratör.
Ha.
Gideceğiz aşağı doğru.
Arkadaşlar bu ormanda dolaşan delidir.
Orada bir şey var. Lazım.
Ta orayı bulman için etrafına iyi bak.
Şimdi bura değil, burası değil.
Geldi.
Ee, koş koş koş. Evet buldum. Evet buldum.
Bulduk mu? Tamam.
Ee, şu patikadan gitmemiz gerekiyor.
Bu bir de bu gelince elektriklenme kesiliyor.
Ee, nerede o mavimsi yer?
Buranın üstüne mi çıkacağız acaba?
Şuradan bak, dümdüz ilerlememiz lazım.
O zaman yaklaşacak kesin. Sen eğer bulmaya çalışıyorsan gelecek.
Evet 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 evet. evet.
Ve tepeler dağlar çıkmazlar.
Çık. Çıkmıyor o.
Çıkmazlar. Çık. Aha gel.
Aha geldi.
Ne var ya? Ne var? Artist misin? Artist. Bak kafa tuttum gitti. Öyle yapacaksın. Arkanda olur.
Sen.
Bu ne lan? Bu ne? Bu adamdan mı kaçıyormuşuz ya? Ya bu adamdan mı kaçıyormuşuz ya?
Öldük.
Adam. Ne? O ne? Arabam mı? Aa, araba.
A- araba.
Arabamıza geldik. Bin bin arabaya bin arabaya. Aa, bu kimin arabası lan?
Araba.
Aa, hadi bir çalıştı gidelim.
Hı?
Çalışmıyor.
Sekiz parça mı toplayacağız?
Arabanı.
Hayır. Aa hatırladım. Slenderman oyunlarında sekiz tane kağıt toplamamız gerekiyor. Yani sekiz tane kağıt toplayacağız ve biz şu an bir tanesini topladık. Kim ediyorum? Beni başka bir arabaya çıkardı.
Araba.
Bu araba...
Bu da çalışıyor mu?
Aa bak not, bak bak bak. Bunları toplayacağız işte.
Tamam.
Bak iki oldu.
İki oldu. Ha, o zaman ormanda toplayacağız Elif.
Bir şey diyeceğim, biz malmışız bu arada. Aa, aa bir şey oldu az önce.
Elif ormandan topluyoruz.
Şu yolu takip etmemiz gerekiyormuş bizim.
Tamam sen yolu şaşırma. Aa bu da teleferik mi?
Aa sanırım yok, bu buraya gelebiliyor.
O zaman buralarda da şey var. Ee, not falan vardır diye düşünüyorum. Değil mi? Ay geldi.
Aa geldi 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 geldi. Oh. Geldi geldi vallahi geldi vallahi geldi.
Kaç sen kaç. Korkma kaç kaç kaç.
Gidemiyorum.
Kaç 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 bir şey yok.
Gidemiyorum gidemiyorum.
Kaç.
Yok zaten. Aa, orada orada ya orada değil, o nerede? Aa geliyor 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 bak. Aa yanımızdaydı. Yanımızdaydı, gördün mü?
Hayır.
Gördün mü?
Hayır.
Gördün mü?
Hayır.
Aha!
Hani?
Gördün mü?
Hani? Nerede?
Görmedin mi?
Görmedim.
Oo. Görmedin mi?
Ya bu adam ya.
Az önce yanımızdan yürüdü. Ben gördüm.
Adam adam. Adam.
Ama yüzü yok.
Ne var? Gözleri vardı. Gördüm.
Yok o boşluk.
Ya arkadaşlar. Oynamayın bu oyunu.
Bir şey yaptım yani, tahmin ettim.
Slenderman'miş.
Yazamadım bir de.
<laughs> Slenderman ne ya?
Adam şu.
Arkadaşlar hiç de öyle bir adam. O adamı pencerede görmüştük ama.
Şu size de göstereyim şu.
Arkadaşlar penceredeki adam oydu. Ama sonrasındaki adam gözü var.
Bu zaten.
Elif sen beğendin mi?
Hayır.
Tamam o zaman iyi günler, hoşçakalın arkadaşlar.
Ama güzel bir oyun olacağını tahmin ediyorum. Böyle hikayeli gitse, mesela biz çocuk olsaydık.
Arkadaş
Çünkü Slenderman çoğunlukla kız çocuklarını avlıyor. Şey düşünüyordum.
ee, beğenmedim. Herkese teşekkür ederiz seyrettiğiniz için. Kanalımıza abone olup like atmayı, yorumlar da yazabilirsiniz arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Hangi oyunları oynamamızı istediğiniz.
Korktunuz mu? Ben hiç korkmadım.
Değil mi? Yanlış mıyım?
Vallahi bir şey yürüyordu.
Değil mi? Çimenlerden basıyordu.
Aa, ağlayacağım.
Camdan bak bakayım.
Ağlayacağım. Hiç sevmiyorum. Anne! Gitmiş.
Aa, bak yürüyor.
<laughs> Geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Elif bir cama baksana Elif.
Geliyor. Bak camda bak.
Camdan bir...
Öylece.
Aa, ay, o, o zannet. <laughs> Ay geldi.
Ah, geldi, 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 geldi.
Korkmamış arkadaşlar.
Ama korkmadım.
Bence korktu.
Korkmadım.
Ama ben korkmadım. Bir adam yani. Neyse o zaman bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Korkmadım. Korkmadım. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.
Hoşçakalın. İyi seyirler. Hoşçakalın.
Görüşürüz.